Evet gençler, T Y T iki bin yirmi beş sorularından aklımızda kalanlarda şu şekilde bir paylaşım yapmak istiyorum. Ee, bakterilerle ilgili hangisi yanlıştır? Fotosentezi yapan çeşitleri vardır. Genellikle hücre duvarları vardır. Endositoz yapabilirler. Selülozu sindiren çeşitleri vardır. K vitamini üreten çeşitleri vardır. Bunlardan hangisi yanlıştır? Burada endositoz, e, çeperli canlılar endositoz yapamazlar. O yüzden C şıkkı olacaktı. Bakın şuradan kısaca soruları okumuna şuradan da. Yani bütün canlılarda hangisi ortak değil diye soruluyor. Oksijen kullanma olacak. Bununla ilgili diğer soru, aşağıdaki canlıların hangisi canlıların ortak özelliklerinden biri değildir? Oksijen kullanma. Şimdi her canlı oksijen kullanıyor mu? Yok. Mesela canlılar, bakteriler, oksijenli solunumda yaşayan var, oksijensiz solunumda yaşayan var. Yani e, cevap A. Mesela uyarılara tepki verme ortaktır. Tek veya çok hücre, yani hücreden oluşma ortaktır. Tek veya çok hücreli diye ikiye ayrılıyordu. Enerji kullanma ortaktır. Kalıtım materyaline sahip olma ortaktır. Ee, yani olmayan oksijenli solunum. Hangisi biyolojik çeşitliliğin korunması için alınabilecek önlemlerden değildir diyordu. Kontrolsüz avlanmanın yasaklanması. Avlanma yasaklanırsa biyolojik çeşitlilik korunur. Endemik türlerin korunması e, zaten belli bir bölgeye. Evet, bu da biyolojik çeşitlilik için önemli. Sazlık ve bataklıkların kurutulması. E, orada önem, önlemlerden değildir diyor çeşitliliği korumada. Sazlık bataklığı kurutursan oradaki canlılar e, ne olur? Ölür. Çeşitlilik azalır. Neredeydi bu soru? Onun cevabını C diye şurada göstereyim. E, geri dönüşümün teşvik edilmesi faydalı. Böylece bitkiler, ağaçlar, ormanlar e, ne oluyor? E, kağıt yapılıyor mesela. Geri dönüşüm sayesinde e, veya işte tekrardan bitkileri e, ormanlarımızı korumuş oluyoruz. Yani çeşitliliği de korumuş oluyoruz mesela. Tarım ilaçlarının kullanımının azaltılması. E, evet, bu da doğal yoldan e, mücadele, e, zararlarla mücadele, ilaçlar yerine e, daha faydalı, yani biyolojik çeşitliliği canlılara e, yararlı olan şeylerdir. Yani hangisi biyolojik çeşitliliği koruması diyor ya, hepsi bunlar korumasını sağlıyor. Ama sazlık bataklıkları kurutursan ne oluyor orada? E, ki diğer canlılar ölmüş oluyor. Bitkilerde gerçekleşen mitoz bölünme ile ilgili seçeneklerin hangisi doğrudur diye bir soru vardı. Sitokinez sırasında hücre plağı oluşur. Profazda D N A kendisini eşler. Profazda bir e, çift sentrozom oluşur. Anafazda, şimdi profazda D N A kendini eşler. Bu doğru mu? Ee, değil. D N A kendini interfazda eşler.
Evet, e, burada bu yanlış. E, profazda bir çift sentrozom oluşur. Şimdi ne diyor? Hangisi doğru? Evet, profazda bir çift sentrozom oluşur. Evet, sentrozom da aynı şekilde e, interfazda. Anafazda kromozomlar ekvatora dizilir. Yanlış, metafazda dizilir. E, metafazda homolog kromozomlar ayrılır. Yanlış, anafazda ayrılır. Sitokinez sırasında hücre plağı oluşur. A şıkkını hiç görmüyorum. Ben diyorum hepsi yanlış. E, bitki hücrelerinde mitoz bölünme ile ilgili dediği için bitkilerde nedir? E, sitokinez vardır. O yüzden cevap A. Yani şurada kısaca ortaklaş olarak yazdım. Bütün canlılarda hangisi ortak değil sorusunda oksijen kullanma ortak değil. Bakterilerde ne gözlenmez? Endositoz gözlenmez. Çünkü endositoz çeperli canlılarda yok. Çeperli çünkü. Canlıda yok. Hmm. Hücre zarının yapısı e, şekil üzerinden işte hücrede e, fosfolipid tabakası göstermiş. Ama e, lipoprotein demiş. O yüzden o yanlış. Mitozda hücre plağı oluşma. Mitoz bitkiye özgü. Çeşitlilik üzerinde de işte e, yani sazlıkları kurutmak. Sazlık, bataklık. Aslında bataklık demek daha doğru. Öyle diye hatırlıyorum. Kalıtım sorusunda da şimdi kalıtım sorusunda e, da şu şekildeydi. Mesela e, anne hasta, baba has, e, anne sağlam. E, anne sağlam. Sağlam da anne sağlam. E, sağlam olunca otozomal çekinik. E, otozomal çekinikte ne oluyor? Otozomal çekinik olduğu için e, katılan bir hastalıkta anne sağlam olduğu için e, iki tip seçenek de var. Büyük A A e, ile A küçük A, üç A ama üç ihtimal diyoruz biz buna. E, var. E şimdi baba e, hastalıklı olunca mesela çaprazlamada yapıldığında çarpı işareti nerede? Bulamadım. Heh, X bulalım. Hasta babada hep o şekildeydi. Hasta babada çocukların oluşma ihtimali hmm, parietal dört. Şu parieteldi. P ana baba. Mesela F dölü ne olabilir? Büyük A anneden geliyor. Küçük A gelir.
Oo, bu niye değiştiriyor ya? Evet. Büyük A küçük A gelir. Ee, ya da e, babadan kesinlikle küçük A geleceği için bütün çocuklarda küçük A olur. Buna göre hangisi olur hangisi olmaz şeklindeydi. Ee, hepsi dominant olma ihtimali asla olmaz. Anneden büyük A e, geleceği kesin. Yani hep bu şekilde olur. Mesela demişti ki e, hep yavruları en fazla bu şekilde olur. Eğer annesi şu şekilde ise bir de çocuğu şu şekilde olur. İki tanesi de bu şekilde olur. Yani asla e, hasta çocuğu olduğu için A A olmaz. Yani büyük A A olmaz. Hasta çocuğu olmasının şartı budur. Yani anne kesinlikle büyük A küçük A'dır. E, ve bu şekilde olur. Yani hmm, o da çok kolay bir soruydu. Herkese başarılar.